Arkadaşlar, bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi e, pastanelerde satılan bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. E, şimdi malzemelerine geçmek istiyorum. iki yüz elli gram oda sıcaklığında margarin, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir paket kabartma tozu, üç su bardağı un. Üzeri için de e, çörek otu ve susam kullanacağız. E, şimdi yapımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyemin yapımına geçiyorum. Öncelikle iki yüz elli gram margarinimi alıyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağımı koyuyorum. Şimdi öncelikle bunları karıştıracağım. Evet, tereyağımla sıvı yağımı e, karıştırdım. E, şimdi iki yemek kaşığı toz şekerimi üzerine ilave edeceğim. Tuzumu ilave edeceğim üzerine tekrardan. iki yemek kaşığı üzüm sirkemi ilave ediyorum tekrar. Tekrar karıştıracağım ve kabartma tozuyla ununu ilave edeceğim. Şimdi son olarak kabartma tozumu ilave ediyorum. Unumu ilave edeceğim. Yavaş yavaş ilave edeceğim. Toplamda üç su bardağı un gidecek. Şöyle alıyorum bir kısmını. Yavaştan yoğuracağım. Sonra diğer unumu boşaltacağım. Son kalan unumu da ilave ediyorum ve artık hamurumun kıvamı olacak ve şekil vermeye başlayacağız tekrardan. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurum kıvamını aldı. Ee, şimdi hamurumu bir on dakika dinlendireceğim. Ondan sonra şekil vermeye başlayacağım. Evet, hamurumdan ilk parçamı aldım. Şu şekilde yapıyorum. İlk şu şekilde yapıyorum. İkincisini de şöyle getireceğim. Altları şu şekilde yapıyorum. Böyle yapacağız. Bunu da böyle şu şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bu şekilde devam edeceğim. Bir tane daha göstermek istiyorum. Daha iyi.
İlkini böyle alıyorum bu taraftan, diğerini bu taraftan koyuyorum. Alt kısımları şuraya yapıştırıyorum. Diğeri de bu şekilde, gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Birkaç tane böyle yapıp farklı şekillere de geçebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi on beş tane yaptım. Şimdi on altıncıyı yapacağım. Ve bu kadar hamurum kalıyor. Bunda da diğer tepsiye farklı bir şekil yapacağım. Evet, sonuncuyu size tekrar göstermek istiyorum. Yaparken. Öncelikle şurayı bu şekilde alıyorum. Diğer tarafı da şöyle yapıyorum. Alttan uçlar eşit olacak şu şekilde. Alttan da şu şekilde yapacağım. Düzeltiyorum. Böyle yaptım. Şimdi diğer tepsime geçeceğim. Tepsim için şu şekilde yapacağım. Çok fazla büyütmeyeceğim. Küçük parça alacağım. Ve onu da şu şekilde şekil vereceğim. Ve tepsime koyacağım. Bu şekilde devam edeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi iki ucuna eşit yapıyorum. Şöyle. Evet. Bunu da koyuyorum tepsime. Şimdi üçüncüyü yapacağım. İki tane bu şekilde yaptım. Şimdi farklı bir şekilde deneyeceğim. İsteyen istediği gibi yapabilir. Şöyle yapacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hangi şekli beğenirseniz onu yapabilirsiniz. Ben farklı farklı yapacağım. Bir tane daha göstereyim aynısından. Evet. İlk şöyle alıyorum. İkinciyi de bu şekilde alıyorum. V şekli gibi olacak. Bu şekilde. Ben bu şekilde devam edeceğim. Evet, ikinci tepsimden de on üç tane çıktı. İki tepsim de şu şekilde. Şimdi yumurta sarılarını sürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk tepsime yumurta sarımı sürdüm. Şimdi üzerine çörek otu koyacağım. İsteyen arzusuna göre çok atabilir, az atabilir. Ben şöyle orta kısmına koyacağım sadece.
Evet. Sadece çörek otu da atabilirsiniz. Susam sevmeyenler için söylüyorum. Tepsiye ben de sadece çörek otu atacağım ortasına. Diğer tepsim için susam düşünebilirim. Evet. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece fırında pişireceğim. Tepsimin de yumurtasını sürdüm. Ee, susamını ve çörek otunu koydum. Şimdi bu da yüz doksan derecede pişmeye gidiyor fırına. Kurabiyelerim fırından çıktı. Mis gibi kokuyorlar. Şimdi sunuma geçiyoruz. Arkadaşlar, e, şu anda kurabiyelerimiz pişti. Sunumumuzu bu şekilde yaptık. Size şimdi bir tane şöyle kıracağım. Gevrekliğini göstereceğim. Şöyle yapacağım. Bakın. Çok güzel. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Yapmanızı çok tavsiye ediyorum. Harika oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.